Herkese merhaba arkadaşlar. Bu yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugün yanımızda Ford Explorer var. Biliyorsunuz birçok videoda konuk olan bu araç biz de inceleme videosunu yapalım dedik. İsterseniz arabanın ön tarafından anlatmaya başlayalım. Şöyle buradan Matrix LED farlarımız var. Böyle gayet şık bir şekilde. Ön tasarımı şuradaki yazılar olsun biraz Range Rover'ı andırıyor. Şurada bir Ford logomuz var. Böyle daha büyük bir şekilde konumlanmış. Aşağıda şöyle nokta nokta sensörlerimiz var. Bir sürü araçta zaten sensör var. Şu iki tarafta da bulunuyor. Şöyle yana geçecek olursak, böyle hemen gelin. Yana geçecek olursak burada 20 inçlik jantlarımız var. Bu opsiyon olarak istersek 21 inçte fiyat farkıyla alabiliyoruz. Normal standart araçta 20 inç olarak geliyor. Yanına gelecek olursak burada farlarımız üstünde led farlar var. Açılıp kapanınca gösteriyor. Hatta hemen göstereyim size. Şöyle biraz yakınlaştırırsak. Şöyle yaptığımızda böyle led farlar var. Hava ayrı. Karanlık olunca daha iyi gözükür. Böyle şık bir kaportamız. Şuraya gelecek olursak bu kelebek cam kullanmamışlar da biraz böyle daha uzun bir kelebek cam kullanmışlar. Burada da bir desenleri var. Şurada aracımızın hemen göstereyim. Elektrik girişimiz var. 0-10'dan %80'e 25 dakikada şarj olabiliyor. Ev tipi şarjda da 3-4 saatte maksimum kapasiteye gelebiliyor. Şöyle kapatalım. Yana arkaya gelecek olursak arka aynen öndeki gibi küçük bir logo bu sefer kullanmış. Yine sonunda Explorer yazımız kullanmış. Şöyle açtıkça da tam elektrikli. Şöyle gösterecek olursam 456 litre bir bagajımız var. Koltuklar yatınca 1456 litreye de kadar çıkabiliyor. Şöyle burada da zaten elektrikli bir bagajımız var. Araba zaten full otomatik bir araç. Full elektrikli bir araç. 4 yılda Red Dot tasarım ödülü almış. Yani çok şık bir araba olduğu zaten dışından da belli oluyor. İsterseniz biraz ön tarafına da geçelim. Şimdi de arka taraftayız. Arka tarafı da size kısaca anlatayım. Arkada yine ön koltuklarda kullanmış gibi deri bir koltuğumuz var. Gayet şık. Bu zaten size şeyden bahsetmek istiyorum. Böyle buradan bakınca harbiden bu ön koltuklar çok sportif durduğunu söyleyebilirim. Çok hoşuma gitti. Şuraya gelecek olursak iki tane Type-C girişimiz var. Şurada manuel bir şekilde havalandırma düğmelerimiz var. Burası elektronik olabilirdi. Böyle elektronik olarak donanma fazla olan bir arabada orası olabilirdi. Bir eksiği falan var. Böyle şuralarda gelecek olursak burası siyah, burası bej bir döşeme olmuş. Gayet hoş durmuş arabada. Arabanın zaten renkleri de çok hoşuma gidiyor. Bu araç siyah olan modelinden mavi ve turkuaz renkleri de bu araç için bulunuyor. Yanlarda da bahsettiğimiz gibi burada da Harman Kardon bir ses sistemimiz var. Bu ses sistemi de gayet başarılı bir ses sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Şuraya gelecek olursak bir konsolumuz. Şuradan zaten hiç koltukları yatırmadan buradan direkt bagaja geçebiliyoruz. İstersek tabi koltuğu da yatırabiliriz. İsterseniz sen şimdi öne geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ön taraftan kısaca bahsedeceğim. Koltuklarımız tamamen elektrikli ve hafızalı koltuklarımız var. Full elektronik olarak. Böyle önde kare şeklinde bir direksiyon var. Zaten yeni model araçların çoğunda da artık bu kare simetrik direksiyonlarımız kullanılıyor. Hatta şöyle size ekranını gösterecek olursam, ekranda şöyle istersek yani fazla üstümüze gelmiş olursa böyle aşağı doğru alabiliyoruz. İsteyen de yukarı geri alabilir şuradaki tuşlarla. Bu araç 10 hoparlörlü Big Bang ses sistemi kullanılmış araçta. 10 hoparlörlü gayet sistem ve şık ve tabiri caizse pahalı bir sistem. Bu araçta kullanılması gayet güzel olmuş. Araç AerCap'tan, yani bu AerCap dediğim şey bu güvenlik tescil edilen bir firma. Buradan 5 yıldız almış. Yani çok güvenlikli bir araç olduğunu yani tescil olarak söyleyebilirim. Bu özelliği şerit ortalama sistemi ve birçok sensörü bulunuyor. Araç zaten elektrikli olduğu için bu özellikler diğer arabalara göre aynı şekilde tutulmuş. Çok şık ve diğer araçlara göre gayet hoş bir özellik olmuş. Daha fiyatı uygun olmasına rağmen. Şöyle üste gelecek olursak aynı Tesla'daki gibi böyle full bir cam tavanımız var ama açılmıyor. Sadece bir panoramik tavan. Böyle daha şey olacak, burada bir dijital ekranımız var. İşte bu direksiyonun üstünde de yine tuşlar kullanmış. Sadece otomatiğe bağlanmamış. Viteslerimiz diğer arabalarda olmasına rağmen burada bir Mercedes vitesi gibi bir şeyimiz var. Bir vitesimiz var. Onu da kullanmış olduk. İşte araçta bir de adaptif cruise kontrolümüz var. Araç elektrikli arabalarda fazla olmayan bir özellik. Bu arabada olması çok iyi olmuş. Eğer gelecek olursa yani zaten en önemli şey, ben onu şimdi birazdan sürüşte anlatacağım. İsterseniz biraz sürüşe geçelim. Arkadaşlar şimdi biraz aracın sürüş deneyimini size anlatacağım. Şöyle hemen yavaşça başlayalım. Şu direksiyonda kendime göre aracım. Tamamdır. Şöyle zaten aracımız, ben detaylı bilgilerini de size hemen araç içindeyken vereyim. Aracımın menzili 463 kilometre. Tabi bu şehir içinde full depoyla. Aracımızın full depoyla gidebileceği en uzak, en fazla mesafe 463 kilometre. Tabi bu şehir içindeki o şehir içindeki menzili. Araç şehir dışında 4 380 390'la gidebilir. Tabi bu aracı şehir dışında kullanmak ne kadar mantıklı onu size bırakıyorum. Ama gayet şık bir araba olduğunu söyleyebilirim. Tabi bu kendi modellerine, kendi şeylerine göre çok daha fiyatı tabi uygun olan bir araç. Bu da deneyimler arasında kullanabiliriz. Şöyle biraz hızlanacağım. Zaten elektrikli olduğu için.
Biraz yavaş hızlanıyor, onda bir şey diyemeyeceğim. Ama gayet hoş bir araç olduğunu kullandığım açısından söyleyebilirim. Şöyle diğer şeylerinden söylemeye gerekirse bu araç zaten 2024 model Red Dot, biraz söylemesi güç bir Fransız dergisinde en iyi tasarım ödülü almış. Zaten bu aracı da anlıyoruz. Böyle kare bir direksiyonumuz kullanmış. Normal Ford'larda daha böyle yuvarlak bir silindirli bir kullanmış. Bu da gayet benim sevdiğim bir direksiyon türü. Çok hoş olmuş. Küçük bir ekranımız var. Biliyorsunuz bazı elektrikli araçlarda bayağı uzun ekranlar olur. Bu araçta o kadar sıkmamışlar. Küçük bir ekran koymuşlar. Buraya da 16,5 inçlik sanırım. Evet aynı. 16,5 inçlik bir CarPlay'imiz var. Bu araçta bu ekranda gayet yetiyor. Böyle büyük bir ekran olmasına harbiden gerek yok olduğunu bize açıklıyor. Biz sağlamak için istersek şuradan tutup kaldırabiliyoruz. Hangi şekilde kullanmak istiyorsanız gayet hoş bir ses sistemi var. Aracı içindeki ses hiç rahatsız etmiyor. Gayet hoş ve şık bir araba olduğunu düşünüyorum. Zaten gördüğünüz gibi böyle parmakla bile direksiyonu hareket edilebiliyor. Bu da gayet hoş bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Başka gelecek olursak aynen şeyden bahsediyorduk. Bu kilometre menzil konusundan bahsettiğim yerden söyleyeyim. 463 kilometre dediğim gibi bu şehir dışı ölçümlerinde, ama normal şehir içinde 363, 368'de gidebilir. Bu 460 dediğim bu 363, 463 menzillerde kağıt üstündeki menziller. Bunlar hızınıza göre değişebilir. Aracda Ready mod var, Sport mod var, bazı modlar var. Bu da modlar aracın yine yakıt tüketimi size farklı olarak gösterebilir. Araçta bir şey kontrolü var. Bu yakıt menzil kontrolü var. Şöyle size gösterecek olursam da bunları göstermek istedim. Burada işte aracımızın şuradaki menüden tıklayıp aracımızın bütün özelliklerine bakabiliyoruz. Buradan da işte bak mesela şu an %78 şarjımız var. Bu %78'lerde 262 km hızla gidebiliyoruz diyor. Maksimum şarj %80'e kadar çıkabiliyor. Hemen şarj ederseniz %80'e 5 dakika içinde dolabiliyor. Şarj yerlerinde istersek aynen buradan konumu güncelleyip şarj yerlerine de bakabiliyoruz. Optimizde de böyle gözüküyor. Başka gelecek olursak aracın iç detaylarını biraz size anlatayım. Hatta biraz yola da çıkalım. Biraz. Aracın iç detaylarını anlatmak gerekirse şurada gayet hoş bir yumuşak bir plastik kullanmış. Burada biraz daha sert ama araç plastiği gayet hoş. Başka içine gelirsek şurada bir ses açıp kapatma şeyimiz var. Konsolun bir şekilde sesimizi açıp kapatabiliyoruz. Buradan da istersek direkt el kontrolüyle açabiliyoruz. Başka anlatmak gelecek olursa yanlarda kullanılan bu bej detaylar gayet hoşuma gitti. Gayet hoş bir detay. Bu bej detayla siyah gayet hoş uyduğunu söyleyebilirim. Başka en güzel özelliğine benim için gelecek olursa bir araba alıyorsan o arabanın içinde eşyanı saklamak isteyebilirsin. Ha, bu tabii bir spor araba değilse. Bu arabada bu özelliği sana dibine kadar hissettirmek istiyor. Zaten arka bagajımız 465 litre. Koltuklara yatırınca 1465 litreye kadar çıkabiliyor. Bir de demiş ki arkada zaten bagajım var.
Bir de önde de kendin için, kendi sürücün için bir bagajın olsun. Burada tam 17 litre bir el konsolu var. Bu Rifter'larda olduğu gibi gayet büyük. Bir de Rifter dediğimiz araç ticari bir araç ama bu bir SUV olmasına rağmen bu kadar büyük. Ford bunu düşündüğü için harbiden yani bu özellik gayet hoş olmuş. Umarım böyle modelleri çıkarmaya devam edebilirler. Elektrikli araçları seviyoruz. Böyle yüksek menzilli araçları daha çok seviyoruz. Başka anlatmak gerekli olursa zaten bu ekranda anlattım. Bu ekranda CNC, Ford'un kendi işletim sisteminin bulunduğu bir işletim sistemi içeriyor. CarPlay, Samsung Galaxy AI hepsi bulunuyor aracın içinde. İstediğiniz telefonla istediğiniz şekilde araca bağlanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten gayet güzel bir direksiyon. Aracın süspansiyonuna gelecek olursak biliyorsunuz bazı Ford araçlarında biraz süspansiyon sert olabiliyor ama bu araçta gerçekten şu an kullandığım açıdan söyleyebilirim. Gayet çok hoş bir süspansiyon olduğunu söyleyebilirim. Ford Kuga, Ford Focus 2-3 tane kanalımızda inceleme videoları var. Bu araçların en iyi süspansiyonu olan bu. Hakkını yememek olursa. Şurada karbon fiber detaylarımız var. Sert plastiklerimiz burada zaten gördüğünüz gibi bu tanecikli yapının hepsi hoparlör. Gayet böyle sesi yükseldiğince böyle hoparlörün sesini gayet anlayabiliyorsun. Üstte bir full panoramik tavanımız var. Böyle sona kadar gidiyor. Hani Tesla'ya benzetmeye çalışmışlar. Burada küçük bir ekranımız. Böyle burada da bir dörtlü düğmemiz var. Dörtlü düğmesi bile dijital bir şekilde yapmışlar. Aracın her yanında hem dijitalin hem bir analog hem eski dokunuşların olduğunu hissedebiliyorsun. Ford bunu gerçekten iyi yapmış. Çünkü daha kendi statüsünün içindeki diğer araçlarda her şey ekrandan yönetiliyor. Ford bunu istememiş. Sen daha fazla tuş elle, daha fazla tuş kullan ama ekranda sana gayet yeterli olsun demiş gibi hissettiriyor. Aracımızda her şeyi anlattık. Gerçekten sevdiğim bir araç oldu. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda ne çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biliyorsunuz her yeni arabada biz gelip çekiyoruz. Ford Explorer'da bunlardan biriydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.